Şimdi yine bir motorun üzerindeyim. Arkadaş yine aldı. Güzel bir plaj var. Oraya götürüyor. Rüzgar çok olduğu için ses alınamıyor. O yüzden uzatmak istemiyorum ama e, beni bir giydirdi. Güneşte yanmayayım diye şimdi o halimi almaya çalışacağım. Kendi kıyafetini falan verdi bana. E, yol biraz uzun. O yüzden e, fena ısınıyor. Bacaklarıma havlu örttüm. Üstümüzde de burada bir bir şey var. Onu giydik. Alabilirsem şu motorun üstündeki halimi alacağım. Şu anda hiçbir yerim güneş almıyor. Rüzgar yakarmış. O yüzden bu kadar çok sıkı giyiliyormuş. Ee, oldukça değişik bir yere geldik. Burası buranın halkının geldiği bir plaj. Yani bayağı meşhur bir yermiş. Aşağısı deniz, henüz görünmüyor ama şimdi ilginç olan e, burada yemek falan da yenebiliyor ve canlı canlı deniz ürünleri var. Şöyle bir göstereyim. Yani buradan istiridyeler var. İşte bakın bu kalamar olabilir artık diyorum ya. Hepsinde de böyle taze su veya hava mı basıyorlar herhalde, hava basıyorlar. Köpükleniyor bunlar. Ve burası komple böyle. İşte motorla buraya gelmemiz yaklaşık iki saat sürdü. E, plaja geliyoruz diye geldik. Biz de işte böyle giyindik. Böyle giyinince de yolda yanacaksın diye işte benim bir fotoğrafım var. Onu da atarım. E, benim kendi uzun kollu kıyafetleri falan vardı. Ayaklarıma da yanmasın diye havlu örttük. Velhasıl ah, burada böyle bir durum var. Ee, şimdi kızını almaya da gidecek. Çok da vaktimiz yok. Herhalde biraz dinlenip de geri döneceğiz. Bu arada da bir göstereyim işte. Yani burada bakın işte. Bak. Yani bunları yemeyi bayılıyorlar. Böyle şeyler işte yani. Evet, böyle. İşte bu işte balığa benzer en yakın bu. Yani bize tanıdık gelen ki onun da ne kadar tanıdık bilemiyorum. Durumlar böyle. Şimdilik yine bu kadar değil. Evet, Bu geldiğimiz yerin deniz tarafı da şöyle. Oraya doğru da bir iniyoruz. Aslında bu yerli halkın işte burada çok popüler olarak geldiği bir yer. İşte görüyorsunuz herhalde işte burada sıra sıra şezlong gibi ama gölgelerdeler. Öyle gidiyor o tarafa doğru. Şöyle alayım. Önümüzde derin şöyle. Bakın işte insanlar burada hem yiyorlar hem de denize giriyorlar. Deniz sıfır. Şurada gördüğünüz gibi direkt merdivenlerden aşağısı şuradan sahil deniz. Herhalde çok da derin değil. O yüzden burayı tercih ediyorlar. Bizim otellerin olduğu alandaki gibi şey değil. Ee, yani çok dalga yok. Sığ. Şimdi biz de gireceğiz veyahut da ben de gireceğim. Arkadaş pek denize giren, girmekten hoşlanan biri değil, öyle anlıyorum. Ama oldukça uzun bir süre geldik. Niye bu kadar uzağa getirdin dedim. Ee, video çekmen için dedi. Sen video çekiyorsun. Buraları da gör. İşte yine bakın bunlar pizza mizza diyorlar işte şurada şeylerin üzerine yaptıkları sokak lezzetleri. İşte bizim mısır, közlenmiş mısırlar. Bu tarz bir yer. İşte yine yağda burada bir şeyler yapıyorlar. Bayağı, evet. Değil mi? Çok değişik şeyler var. Birkaç gündür birçoğunu yedim, denedim zaten. Ee, deniz ürünleri. Az önce de yine karidesli falan erişte bir şeyler yedik. Şimdi de işte sahilde oturacak bir yer bulursak işte biraz oturacağız, biraz denize gireceğim. Ondan sonra da dönüş yoluna geçeceğim. Evet, yöresel plajda böyle oluyor. Yani bunların plajı da böyle. İşte her türlü alışveriş yeri de var gördüğünüz gibi orada. Deniz kıyafetleri, çocuk oyunları, işte şamrel, şiş, şişme şamreller falan her şey var. İnsana dondurma. Ve burada turist yok. Bir yabancı görünen ben varım. O yüzden de biraz dikkat çekiyorum zaten. Gelen geçen bu nedir diye bir bakıyor. Evet. Şimdilik böyleyiz.
Yani yeterince herhalde görüntü aldık, fikir verdi diye düşünüyorum. Ha bakın, açıkta jet ski ile falan gezenler var. E, burası böyle bu Vietnam halkının popüler bir yeri. Ama buradan gelince konum açtım. Yani otelime ne kadar işte geldiğimiz yere diye. elli kilometrenin üzerinde bir yol gelmişiz. Yani az bir şey, az bir yakın bir yer değil. İşte bizim Beylikdüzü, Silivri gibi olabilir. Evet. Böyle diyorum. Şimdi rüzgardan ses alınmayacak belki ama bir göstereyim çünkü imkanı olmayacak. Buraları tuz tarlaları. Okyanus suyunu buraya çekiyorlar anladığım kadarıyla. Şimdi geride şöyle mavilikler var göreceksiniz. İşte o, o mavi altlarına bir branda çekiyorlar. Bir iki parmak su bırakıyorlar. Su buharlaşınca tuz kalıyor. Şimdi şurada ekranda da görünüyor herhalde. Bakın şuralar beyaz beyaz. E, o tuzu da sonra rafine falan edip işte ondan sonra da e, herhalde tüketime sunuyorlar. Buraları tuz tarlaları. Sesim geliyor mu diye bilmiyorum. O yüzden tekrar ediyorum. Tuz tarlaları.